Hepinize merhaba dostlar. Bugün eğlence modunda takılmaca. Bakalım Mayta'ya doğru atlayalım bakalım. Şöyle iniş yapalım. Bayağı bir gelen var. U M P'yi çektik. Arkamıza adam indi. Senin aşağı. Bunlar bot galiba. Bir tane geliyor sağdan. Tam önümde. Tamam, o da gitti. Bir tane daha ayak sesi aldım. Hmm, burada M dört varmış. M dördü çekelim hemen. Birisi daha geldi. Bunlar bot galiba hep ya. Çok güzel. A K'yi çekelim. Ayak sesi aldım. Yaklaşıyorlar. Hop hemşerim nereye? Can basalım hemen şurada. Kitimiz yok mu? Yokmuş. Şunları atalım. Şırıngayı da basalım. Yolumuza devam edelim. Arkada bomba. Ya bunlar pusuda mı bekliyor anlamadım ki arkadaş. Göremedim adamı. Arkamızda da adam var. Şöyle arkaya doğru bir bakayım. Öl be. Öl be. Öl be.
A few moments later.
Tamam. Yakınımızda adam var. Daha doğrusu arkamızda da adam var. Hop hemşerim yavaş. Şuradan. Ya tamam artık zorlama da. Oy A V M. Oy. otuz saniyemiz var. Hemen bir işte cam basalım. sekiz x at, üç x tak şuna. Şuna at, at, at. Tamamdır. Ya kim sıkıyor? Nerede? Neredesin? Bir daha göster. Bir daha göster.
Headshot.
Allah'ım yarabbim. Bunlarla uğraşıyoruz bir de. Önümüzde adamlar var. Gördüm. Hayır, hayır, hayır. Çok güzel. Adam bize yaklaşıyor. Çıkar kafana. Yallah lobi. Oy. on beş saniyemiz var. Son iki kişi kaldı. Hemen şöyle karşıya doğru geçelim.
İnşallah ölmem. Büyük ihtimal pusuyorlar. Aha, gördüm bir tanesini. Nereye? Nereye abi hemşerim, nereye? Şöyle soldan açılalım. Kim var kimler yok. Şimdi gideceğim ama. Aha, adam geliyor. Şu adamın... Oy. Güzel oyundu. Güzel oyundu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz.